Adana'da yaşanan depremin ardından şehrin boşalmasından dolayı cuma namazına katılım az olurken namaz cami içinde değil sokakta kılındı. Geçtiğimiz pazartesi saat 4.17'de merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde 7.7, ardından saat 13.45'te bu kez merkez üssü Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde 7.6 büyüklüğünde yaşanan depremlerde Adana'da 12 bina yıkılırken şu ana kadar 360'tan fazla kişi hayatını kaybetti. Yaşanan bu yıkımdan sonra özellikle apartmanda yaşayanlar şehri terk etti. Bu nedenle cuma namazına katılım da az oldu. 5 Ocak Meydanı'nda Kemeraltı Camii'nde cemaat deprem riski nedeniyle namazı cami içinde değil yolda kıldı. Ancak daha önceki zamanlarda çok sayıda cemaat olurken bu kez daha az cemaat olduğu görüldü. Vatandaşlar deprem nedeniyle Adana'nın terk edildiğini, bu nedenle cemaatin az olduğunu söyledi.
Daha önce buralar daha fazla kalabalık oluyordu.
Evet, bu depremden dolayı pek kalabalık yok.
Bugün gelen olmadı pek.
Gelen olmadı. Bak tarafta tam dükkanın %60'ı 70'i zaten kapalı. O yüzden esnaflar
Vatandaşlar da Adana'yı terk etti sanırım.
çoğu terk etti. Çoğu parklarda, çoğu açık alanda yaydılar.